Selamun Aleyküm arkadaşlar. Projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir önceki videoda Node.js'in ve veri tabanımızın kurulum işlemini gerçekleştirdik. Artık bu videoda projemizin dosyalarını masa üzerine kuracağız ve kod yazmaya başlayacağız. Bunun için tekrardan gidip şöyle bir dosya oluşturma işlemi falan yapmayacağız. Bunun yerine daha öncesinde oluşturduğumuz, tasarladığımız projeyi masa üzerine klonlayacağız. Hemen geliyoruz, tarayıcımızı açıyoruz ve projemizin içerisinde bulunduğu GitHub'a giriş yapmaya çalışıyoruz. Siz bu linki benim gibi şu an U R L kısmından gidebileceğiniz gibi açıklamalar kısmından da bulunan linke tıklayarak gidebilirsiniz. Burası benim projelerimin içerisinde bulunduğu GitHub repository alanım. Şöyle repository'lerin içerisinden Static My Blog alanına geliyorsunuz ve açılan alandan kod kısmına gidiyorsunuz. Şimdi bizim için burada önemli olan kod kısmı. Kod kısmı içerisinde doğrudan download zip diyerek zip dosyasını indirebilirsiniz. Hatta indirelim ve gösterelim. Şöyle indirme işlemi hızlı bir şekilde gerçekleşir. İndirilenlerin içerisine geliyorum. Masa üzerine sürükleyip bırakıyorum. Buraya ayıkla dediğimde bizim geçen seri içerisinde yaptığımız proje masa üzerine hızlı bir şekilde getirildi. Bu birinci yöntem diyelim. Bir de farklı bir şekilde de bu işlemi yapabilirsiniz. Bunun diğer yöntemi ise şuradaki kod kısmına gelirsiniz. Şuradaki U R L'i kopyalarsınız. Buradaki U R L ile şuradaki U R L birebir olarak aynıdır. Hatta şuradakini kopyalayalım. Daha sonra Windows ikonuna tıklıyorsunuz. C M D ile arama yapıyorsunuz. Şu anda biz neyin içerisindeyiz? Kök dizindeyiz. İlk önce desktop'un içerisine geçmemiz gerekiyor. Change Directory diyoruz. Desktop diyorum. Masa üzerine geçtikten sonra da git clone komutu ile projeyi masa üzerine ne yapıyorum? Klonluyorum. Şöyle de kontrol edelim. Bakalım klonluyor mu? Evet, başarılı bir şekilde klonlama işlemini gerçekleştirdik. Klonlama işlemini gerçekleştirdikten sonra şunu şöyle kenara alalım. Adı artık statik olmasın. Biz bunu ne yapacağız? Dinamik bir hale dönüştüreceğiz. Bu nedenle adını şöyle dinamik olarak değiştireyim. Dinamik olsun. Tamam. Şöyle kod ile aç diyorum. Ve bir önceki seride yapmış olduğumuz projemiz tekrardan karşımıza geliyor. Şöyle bir açalım bakalım düzgün bir şekilde çalışıyor mu halen daha? Çiçek gibi. Böyle sayfaları kontrol edelim. Perfect. Şimdi ne yapamıyorduk? Biz giriş yapamıyorduk. İşte veri ekleyemiyorduk, silemiyorduk. Bu tarz işlemleri gerçekleştiremiyorduk. Artık Node.js'in dünyasına geçiyoruz. Node.js ilk olarak nasıl çalıştırılıyor? Node.js'i çalıştırabilmemiz için bizim terminale ihtiyacımız var. Şimdi ben doğrudan klavyeden Enter tuşuna bastığımda sağ tarafta bulunan o sayıların bulunduğu Enter tuşuna bastığımda benim için terminal hızlı bir şekilde açılıyor. Neden açılıyor? Çünkü ben bunun kısa yolunu değiştirdim. Fakat sizde açılmayacaktır.
Sol üstte bulunan üç noktaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan terminal kısmı var. Terminalde New Terminal dediğinizde size terminal başarılı bir şekilde açılacaktır. Fakat şurada dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama bak ben burada ne yapmışım? İşte sayıların bulunduğu alandaki add işareti, yani artı işaretine denk geliyor bu numpad dediği kısım. Biz bunu nasıl atayabiliriz? Siz de benim gibi klavyeden şöyle Enter tuşuna bastığınızda açılmasını istiyorsanız eğer, şöyle geliyorsunuz, ayarlar kısmına gidiyorsunuz. Ayarlar kısmı içerisindeki Keyboard Shortcuts kısmına geldiğinizde şöyle bütün klavyedeki tuşları değiştirebildiğiniz bir alan açılıyor. Şöyle Terminal diye bir arama yapalım. Bakalım ne çıkacakmış. Hah, bak mesela burada doğrudan benim tuşum bulunuyor. Adı da neymiş mesela? Siz buradaki adı da yazabilirsiniz. Ne yazıyor mesela orada? Create new terminal. Evet. Şimdi şuradaki alana gelip e, add key diyerek yeni bir tane tuş atayabiliyorsunuz veya buradaki mevcut tuşu değiştirip istediğiniz herhangi bir tuşu atayabiliyorsunuz. Ben hatırlamıyorum ama şu an burada normalde farklı bir tuş vardı. Ben buradaki değeri doğrudan change key diyerek değiştirdim. Yani klavyedeki farklı bir tuşa atadım. Normalde buradaki tuşta çok bir işlevselliği yok. Yani herhangi bir şekilde bir kısa yola verilmediği için ben klavyemin sağında bulunan artı işaretini ekledim. Bu nedenle artık ben terminali açmak için ne yapıyorum? Artı tuşuna bastığım anda terminal benim için açılıyor. Biz Node.js'in tamamını terminal üzerinden kullanacağız. Artık bizim frontend tarafında çiçekli çiçekli, renkli renkli e, maalesef kodlarımız bulunmuyor. Bunun yerine e, biz terminali renklendirmeye çalışıyoruz diyebiliriz. Evet, şimdi Node.js'e girişin ilk komutu nedir? Node.js'e girişin ilk komutu N P M paketlerinin init etmek gerekiyor. Yani bizim package nokta json adını verdiğimiz bir tane dosya var. Biz bu paketi indirmemiz gerekiyor. Nasıl indiriyoruz? Npm init tire y. Şimdi şuradaki tire y komutunu açıklayarak ilerleyelim. Tire y komutu yes manasına geliyor. Aslında yes için kısaca y kelimesini kullanmaktayız. Enter dediğimde ne olacak? Bakalım ne olacakmış. İçerisinde şu yazıların bulunduğu bana bir tane package nokta json dosyası oluşturmuş. Hemen inceleyelim. Bakalım gerçekten böyle bir şey var mı? Evet. Package nokta json dosyasını başarılı bir şekilde ne yapmışız? Buraya çekmişiz. İçerisindeki değerlere bakalım. İşte name değeri var. Bu projemizin adını temsil ediyor. Şimdi biz burada doğrudan yes cevabını verip geçtiğimiz için aslında ne yapmış olduk? Tüm sorulara doğrudan yes cevabını verip geçmiş olduk. Aksi takdirde biz bunların hepsini teker teker ne yapacaktık? Cevaplayacaktık. Yani adı ne olsun, işte bu olsun, versiyonu ne olsun, işte şu olsun diye teker teker yazmamız gerekecekti. Ki şimdi birazdan bu dosyayı sileceğim ve teker teker de cevaplayacağız. Şimdi bir tık inceleyelim bakalım ne varmış burada. İşte dediğimiz gibi adı var, versiyonu var, işte açıklaması var. Şurada başlangıç ana dosyasının index nokta J S olduğunu belirtiyor. Burada çalıştırılabilir script kodlarım varmış. Burada işte keyword, anahtar kelimeler varmış. Burada yazarın adı, burada da lisansımız mevcutmuş. Tamam, şimdi biz bunların hepsini teker teker doldurarak ilerleyelim. Geliyorum, şuradaki dosyayı ne yapacağım? Delete edeceğim.
Delete ettikten sonra tekrardan terminalimi açıyorum ve terminalimi açtıktan sonra npm init diyeceğim. Bu sefer tire y demeyeceğim. Yani npm init diyerek ilerleyeceğim. Şimdi bakalım bana ne soracak? Paketin ismi. Şimdi parantez içerisinde dikkat ederseniz kendisi doğrudan bir isim vermiş. Yani default olarak bir isim veriyor. Diyor ki ben senin dosya adına, hani bizim dosya adımız neydi şuradan bakalım. Dynamic MyBlock'tu. Görüldüğü gibi MyBlock'un blok kısmında yani büyük karakterin de küçük hale geldiğini görmekteyiz. Ee, diyor ki ben bu ismi verebilirim. Yani parantez içerisindeki kısmı ben eğer doğrudan enter dersem bu isim değerini verecektir. Ki benim için de uygundur. Fakat siz isterseniz burada farklı bir değer de verebilirsiniz. Benim için Dynamic MyBlock uygundur. Enter deyip geçiyorum. Şimdi versiyonu soruyor. Biz şu anda belli bir projenin üzerine ekleme yapmıyoruz. Sıfırdan bir proje üretiyoruz. Bu yüzden ki bizim versiyonumuz ilk başta sıfır olarak bir nokta sıfır nokta sıfır olarak geliyor. Bu da uygundur. Enter deyip geçiyorum. Projemizin bir açıklaması var mı? İstersek yazabiliriz. Ne diyelim? E, dinamik, hatta küçük harflerle mi yazsak? Hatta büyük yazalım. Dinamik web service diyelim. Tamam. Bizim projemizin adı, yani bizim oluşturacağımız e, J S dosyasının adı index nokta J S mi diye bize soruyor. Hayır, benimki app nokta J S olacak. Ben burayı değiştiriyorum mesela. Daha sonra bizim test komutumuz. Test komutumuz bizim neyi temsil etmekte? Çalıştırılabilir scriptleri te-, e, temsil etmekteydi. Ben buranın şimdilik boş olmasını isteyeceğim. E, Git repository, yani doğrudan sen bu projeyi bir yere yükleyecek misin? Burası da boş kalsın. Keyword'ler de boş kalsın. Yazarımızın adı ne olsun? Siz buraya kendi adınızı girebilirsiniz. Benim adım Muhammed Çelik. Kendi adımı veriyorum. Lisans olarak da default olarak I S C lisansı varmış. Yani çok da bir şey ifade etmiyor ama neyse. Evet. Her şey tamam mı? Tamam. Ve tekrardan package nokta json dosyası oluşturuldu. Yani kısaca biz buradaki soruları ne yapıyormuşuz? Tire y dersek eğer doğrudan bunlara yes cevabını verip geçiyoruz. Tamam mı? Yani çok da bir farklılık yok. Evet. Package nokta json dosyasını oluşturduk. Peki artık ne yapacağız? Şimdi ilk önce şuradaki yeşillikten bahsedelim. Şuradaki yeşillik niye var biliyor musunuz? Biz şu anda GitHub üzerinde yüklü olan bir projeyi masa üzerine klon ettiğimiz için, yani oradaki dosyayı buraya çektiğimiz için aslında şu anda GitHub içerisinde olmayan fakat bizde ekstradan bulunan bir şey olduğunu temsil ediyor. Yani zaten GitHub bilen arkadaşlar şu an bunun neden yeşil olduğunu biliyordur. Bunu da size şuradan gösterebilirim. Mesela bizim şurada git diye bir tane dosyamız var. Bu proje içerisindeki değişiklikleri algılıyor. Diyor ki şu an senin yaptığın değişiklik, e, uzak sunucudaki repository'de yok diyor. Bu bunu algılıyor. Ben şu an bu arkadaşımın burada bulunmasını istemiyorum. Bu yüzden tekrardan projemi açacağım.
Bunu silmenin de şöyle güzel bir yöntemi var. Geliyorsunuz, şöyle remove item diyorsunuz ve silmek istediğiniz dosyanın adını yazıyorsunuz. Şöyle dot git dosyasını sileceğiz. Ha, az önce şuradaki dosya sizde görünmediyse şöyle bir şey de olabilir. Görünüm kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Görünüm kısmından şurada gizli öğeler diye bir tane e, şey var. Gizli öğeleri eğer açmazsanız bu sizde gösterilmeyecektir. Çünkü dot git dosyası görüldüğü gibi böyle rengi soluk bir dosya olarak geliyor. Bu gizli bir dosya. Eğer sizde şurada gizli öğeler seçeneği seçili değilse siz bu dosyayı göremezsiniz. Az önce ben gösterdim ama göremediyseniz sebebi de budur. Bunu da söyleyip eve devam edelim. Evet, şimdi git dosyasını sileceğim. Bunun için remove item komutunu kullanıyorum dedim. Daha sonrasında bunu zorla silsin. Yani eğer silmezse zor kullansın, biraz şiddet uygulasın diyoruz. Ve herhangi bir soru da sormasını istemiyorum. Requires deyip Enter'a basıyorum. Şu anda silme işlemi gerçekleşti. Fakat görüldüğü gibi package nokta json halen daha yeşil. Şöyle bir kere kaydedelim ama herhangi bir değişiklik yok. Tamam. Bir müddet sonra düzeldi. Kontrol, e, kaydetme işlemi için de Kontrol S e, kısa yolunu kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Package nokta json dosyasının ne olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi bu video daha fazla uzun olmasın. N P M komutlarına kısaca bakıp ne yapalım? Videoyu sonlandıralım. Şimdi N P M komutları nedir? Ne işe yarıyor? Zaten biz e, N P M dosyasını init ederken bir tanesini görmüştük. N P M init komutunu görmüştük. Şimdi N P M install komutundan birazcık bahsedelim. N P M install komutu bizim için nodejs içerisine, projemiz içerisine paket indirmeye yarayan bir komuttur. N P M install dedikten sonra indirmek istediğimiz paketin adını giriyoruz. Örneğin Express paketini indirelim. Burada paketlerin ne işe yaradığını anlatmayacağım. Bunları bir sonraki videoda anlatacağız. Bu yüzden daha çok buradaki N P M ve install komutuna odaklanmanızı istiyorum. Şimdi N P M install express dedikten sonra enter tuşuna basarsam eğer ne oluyor? Bir tane çubuk dönüyor şurada gördüğünüz gibi. İndirme işlemini gerçekleştiriyor. Fakat indirme işlemini gerçekleştirirken sol tarafta dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama Node Modules paketini de indirdi. Package lock nokta json dosyasını da indirdi. Yani sadece şuraya dependencies alanına bir şey eklemedi. Kendisiyle birlikte Node Modules paketlerini indirdi. Node Modules paketi nedir? Önce şunun içerisine bakalım. Biz indirdiğimiz her dosyayı buranın içerisinde görebiliriz. Mesela biz Express paketini indirdik ya. Şöyle arayalım. Bakalım Express paketi nerede? Ha. Express paketi görüldüğü gibi buranın içerisine eklenmiş. Fakat Node.js'in doğrudan içerisinde bazı paketler bulunabiliyor. Örneğin path paketi. Biz path paketini şurada varsa göstereyim size. Path, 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 path neredeymiş? Mesela path paketi doğrudan default olarak gelen bir paket.
Ya bunun gibi paketler Node.js tarafından otomatik olarak getiriliyor. Bu da güzel bir şey aslında. Evet, Node.js, Node Modules paketi geliyor. Bizim için package lock nokta json dosyası çok fazla önemli değil. Yani aslında önemli ama bizim için önemli değil. Package lock nokta json yerine package nokta json dosyası içerisindeki alan ile projemizin yönetimini üstlenmekteyiz. Gelelim dependencies alanına. Dependencies alanı nedir? Dependencies alanı Türkçe'ye bağımlılıklar olarak çevrilen bir kelimedir. Fakat bizim için burada Türkçe'ye çevrilen anlamdan ziyade e, gerçek manası önemli. Gerçek manası için de şunu kullanabiliriz. Olmazsa olmaz. Yani bu proje ister development yani geliştirme aşamasında olsun, isterse production yani sunucu ortamında, ürün ortamında olsun, illaki olması gereken pakettir. Neymiş o paket? Express paketi. Yani şuradaki süslü parantezlerin içerisinde bulunan paket, paketler bizim için olmazsa olmaz. Siz bunu olmazsa olmaz olarak bilin arkadaşlar. Şimdi biz indirme için ne kullandık? Npm install komutunu kullandık. Npm install komutu ile birlikte biz ne yaptık? Dependencies alanı içerisine bir paket ekledik. Eklediğimiz paketi nasıl kaldırırız? Geliriz şöyle npm uninstall diye yazarsak Express paketini kaldırabiliriz. Görüldüğü gibi paket kaldırıldı. Şöyle clear yapalım. Clear yaptığımda da görüldüğü gibi ekrandaki terminali temizliyor. İndirme işleminin tek yöntemi bu değil. Npm install yerine i komutunu da kullanarak indirme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Şöyle mouse'u kenara çekelim. Npm i express diyelim mesela. Ne olacaktır? Express. Enter dediğim anda tekrardan indirme işlemini gerçekleştiriyor. Şimdi burada dependencies alanı var ya, bunun gibi bir tane daha alan var. Onu da göstereyim size. Npm install diyelim. Yine i de kalabilir. Tire D dedikten sonra büyük D işaretini koyuyorsunuz. Örneğin nodemon paketi olsun. Dediğim gibi burada paketin herhangi bir önemi yok şimdilik. İndirme işlemi tamamlandığında şöyle yeni bir alan daha geliyor. Dev dependencies olarak geliyor. Bu arkadaşımız ise geliştirme ortamındaki bağımlılıkları temsil ediyor. Yani şuradaki dev kelimesi development manasına gelmekte. Gelişim ortamını temsil ediyor. Yani örneğin biz buradaki nodemon paketini şu an geliştirme aşamasında kullanacağız ama sunucu tarafında kullanmayacağız. Yani sunucu tarafında ne kullanabiliriz? Nodemon yerine P M iki paketini, P M iki paketini kullanabiliriz. İşte bu da Şuradaki D komutu da dev dependencies anlamını vermekte. Tekrardan şurayı temizleyelim ve dev dependencies alanı içerisindeki dosyamızı silmeye çalışalım. Şimdi silmek için biz ne kullanıyoruz? Npm uninstall dedikten sonra kaldırmak istediğimiz paketin adını yazıyoruz. Node'un paketi ve Express paketi. Yani birden çok paketi de tek seferde kaldırabiliyoruz. Görüldüğü gibi iki paketim de aynı anda kaldırıldı. Komutlarımız sadece bu kadar mı? Hayır, değil. Biz aslında Node.js ile bir dosyayı çalıştırmak için node komutunu kullanmaktayız. Şimdi bizim app nokta J S dosyamız yok. Fakat olmalı. Neden? Çünkü biz burada package nokta json içerisinde ana dosya olarak app nokta J S dosyasını belirtmiştik. Ve app nokta J S dosyası bizim için artık projemizin ana dosyasıdır. Bu nedenle olmalıdır. Şöyle getiriyorum. Dosya oluştur ikonuna bastıktan sonra app nokta J S dosyasının adını giriyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Şimdi ben node app nokta J S'i çalıştırırsam ne olacaktır? Bakalım. Görüldüğü gibi herhangi bir şey olmadı. Fakat bir mesaj yazarsak eğer console nokta log hello ne olsun? Node.js olsun. Kaydediyorum. Kaydettikten sonra node app nokta J S diye tekrardan yazıyorum. Çıktı olarak ne görmekteyim? Bana bir tane mesaj yazdı. Yani bizim terminale mesaj yazmak için <laughs> kullandığımız komut da neymiş? Şöyle bir tık da yakınlaştırayım. Node e, console nokta log'muş. Dediğim gibi şu an kodlara falan odaklanmayın arkadaşlar ki zaten burası JavaScript. Biz JavaScript'te işte H T M L tarafında konsola bir şey yazdırmak için ne yapıyorduk? console nokta log komutunu kullanıyorduk. Fakat görüldüğü gibi şu an bir H T M L sayfası yok. Nereye yazdırıyor? Terminale yazdırıyor. Evet, devam edebiliriz. Şimdi node komutu ne yapıyormuş arkadaşlar? Projeyi çalıştırmak için kullandığımız ana komutmuş. Bunu da görmüş olalım. Ve devam edelim. Şimdi clear diyoruz. Clear dedikten sonra şöyle package JSON dosyasının içerisine giriyorum. Şöyle tekrardan bir tık küçültelim şurayı. Ee, aslında büyük kalsa sizin için daha iyi olur. Bunun yerine tam ekranda niye çalışmıyoruz biz? Heh, şöyle olsa daha iyi olur. Tamam. Şöyle kaydedelim. Şimdi bizim için scripts komutları çalıştırılabilir kodları temsil etmekte. Bu nedenle ben buraya gelir start diye bir şey yazarsam. Start komutu özel bir komuttur. Tanınıyor. Örneğin ben az önce node diye bir şey çalıştırdım ya. Ben getirip buraya node app nokta J S yazarsam eğer ve kaydedersem. Buraya da getirip npm start dersem ne olur? Diye yazabilsem ne güzel olacak. Şöyle yazalım. Gördünüz mü? Hello Node.js yazısı bana yazdırıldı. Ama buradaki start komutu özel bir komut. Yani bunu bilmenizi istiyorum. Şöyle altına getirip farklı bir şey yazsam mesela işte geliştirme diye bir şey yazalım. Geliştirme. Ne olsun?
Geliştirmede de aynı işlemi yapsın. Şimdi benim burada özel bir isimle yazdığım herhangi bir şeyi çalıştırmak için ne yapmam gerekiyor? Scripts tagının altındayım. Özellikle belirtiyorum burayı. Scripts tagı altındaki kendimce atadığım bir şeyi çalıştırmak için npm run komutunu kullanıyorum. Tamam mı? Npm run geliştirme dediğim anda ne olacaktır? Aynı şekilde başarılı bir şekilde çalıştıracaktır. Fakat buraya biz genelde geliştirme yazmıyoruz. Bunun İngilizce kelimesi neydi? Şurada hatta dependencies, dev dependencies olarak gelmişti. Yani development, geliştirme aşamasında biz buraya dev komutunu giriyoruz. Development anlamına geliyor. Biz burada işte geliştirme aşamasında çalıştırılacak olan scripts'i yazıyoruz. Şimdi getirip bunu çalıştıralım. Diyelim ki npm run dev diye yazalım. Ne oldu? Yine başarılı bir şekilde çalıştı. Son olarak bir komutumuz daha kaldı. Bu da indirme komutuyla alakalı bir komut. Daha fazla komutlar var tabii ki. Belki burada yüzlerce, belki binlerce komut olabilir. Biz bu proje içerisinde kullanacağımız komutlara değiniyoruz ve sizin şu anda not almanızı bekliyorum arkadaşlar. Çünkü projenin ilerleyen safhalarında örnek vermek gerekiyorsa ben burada npm install yaptığımda ne işlem yaptığımı bilmeniz gerekiyor. Bunları not alın. Yani dosyaya paket indirmek için npm install komutu kullanılıyor. Uninstall'ı da kaldırıyoruz. İşte sonuna işte büyük D karakteri geldiğinde dev dependencies olarak geliyormuş. Bu şekilde not almanızı bekliyorum, tamam mı? Şimdi npm install dedikten sonra biz getirip buraya G karakterini korsak. Bu ne anlama gelecektir? Global anlamına gelecektir. Yani biz bir paketi eğer global olarak kurmak istiyorsak, ki bu her pakette olmuyor. Örneğin siz Express paketini işte bir bağımlılık olarak değil global olarak kullanmak isterseniz hatalı bir işlem yapmış olursunuz. Bunun yerine nodemon gibi, işte sunucu ortamında kullanacağınız P M iki paketi gibi paketleri global olarak kurabilirsiniz. Hatta kuralım. Örnek vermek gerekiyorsa npm install dedikten sonra nodemon paketini ben kurmak istersem eğer ne yapıyor? Başarılı bir şekilde paketi global olarak kuruyor. Fakat global olarak kurduğu zaman görüldüğü gibi projenin içerisine herhangi bir şey dahil etmiyor. Bu aslında oldukça güzel bir şey. Neden? Çünkü ben diyorum ki yani ister e, dependency olsun, isterse dev dependency olsun, benim projenin içerisine hiçbir şekilde nodemon paketi dahil olmasın. Fakat ben bunu nodemon paketini de kullanmak istiyorum. Yani şu an nodemon paketini ne olduğunu açıklamak istemiyorum ama şöyle kısaca gösterelim. Örnek vermek gerekiyorsa ben şöyle npx nodemon app nokta J S deseydim. Nodemon paketi projemin içerisinde var mı? Yok. Ama ne oldu? Nodemon paketi başarılı bir şekilde çalıştı. Burada da size işte tire g komutunun ne anlama geldiğini anlatmaya çalıştım. Görüldüğü gibi paketimiz içerisinde herhangi bir şekilde bir bağımlılık veya işte geliştirme ortamında bir bağımlılık yok. Fakat nodemon paketi aktif olarak çalışıyor.
İşte global olarak kurmanın da böyle güzel bir tarafı var. Yani dosyamızın içerisine herhangi bir şey dahil etmiyoruz. Peki bu neden dahil etmeme gibi bir ihtiyaç duyuyoruz? Buna da bir cevap verelim. Şimdi biz bu sunucu satın aldığımızda diyelim ki yirmi gigabaytlık bir alanı var. Şimdi yirmi gigabaytlık bir alanı olduğu için zaten alanımız kısıtlı. Bu nedenle projemizin içerisine ne kadar az paket dahil edersek bizim için o kadar iyidir. Gereksiz olan, yani gereksiz değil aslında bizim için oldukça önemlidir Nodemon paketi ama sunucu tarafında hiçbir önemi yok. Biz sadece bunu geliştirme ortamında kullanacağız. Yani ben bunu getirip dev dependencies olarak da ekleyebilirim. Fakat ona da gerek yok. Ben bunu global olarak kurup istediğim projede kullanabilirim. Yani her proje için ben getirip burada bir bağımlılık belirtmek zorunda değilim yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Ne yapıyoruz? Böylelikle projemizin içerisine herhangi bir şey dahil etmeden global komutu ile birlikte tüm projelerimiz içerisinde kullanabiliyoruz. Evet, söylemek istediğim şeyler bu kadardı. Projemizin ilerleyen safhalarında artık biz bu komutları aktif bir şekilde kullanacağız. Umarım söylediğim şeylerin notlarını almışsınızdır. İlerleyen zamanlarda işte bu komut ne işe yarıyor derseniz külahları değişiriz. Ee, evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.